Herkese merhabalar. Bugün konumuz katı basıncı. Katı basıncı nelere bağlıdır? Ağırlık ve yüzey alanı. Ağırlık arttığında katı basıncı artarken, yani burada bir doğru orantı varken, yüzey alanı arttığında ise katı basıncı azalır. Burada da ters orantı vardır. Gelin bunları bir deneyle inceleyelim.
Deneyimiz için gerekli olan malzemeler iki adet balon, ağırlık oluşturmak için dergi, kitap gibi materyaller ve son olarak çubuk batırdığımız bir materyalimiz var. Bu çubuk yerine ucu sivri olan çubuklar bunlar. Bu çubuk yerine iğne ya da çivi kullanılabilir. Deneyimize geçelim o zaman. İlk önce tek bir çubuğun üzerine balonumuzu değdiriyoruz. Balon basıncın artmasından kaynaklı patlıyor. Şimdi yüzey alanını arttırınca bakalım ne oluyor? Evet, yüzey alanını arttırdık. Yüzey alanını arttırdığımız için e, basıncımız azalacak. Yüzey alanı artınca katı basıncı azalıyordu. Peki biz ağırlığı arttırırsak burada yavaş yavaş arttırıyoruz dergilerimizi üzerine koyarak. Dördüncü dergiyi koyduğumuzda balon patladı. Çünkü ağırlık arttı.
Unutmayalım, katı basıncı yüzey alanı arttıkça azalırken ağırlık arttıkça artar. Bunları gözlemledik. Hadi gelin şimdi de soru çözelim. Sorumuza bakalım hemen. Yukarıda verilen trenin vagonlarının yüzeye yaptığı toplam basınç altı P'dir. Aşağıda verilenlerden hangisi yapılırsa vagonların yüzeye yaptığı toplam basınç artar. Basıncın artmasını istiyorum. Basınç formülüm neydi? Onu ilk önce hatırlayalım. P eşittir G bölü S. P basınç demek, G ağırlık, S de yüzey alanı. S yerine bazen A da diyebiliyoruz. Karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Aynı şeyden bahsediliyor. Yani yüzey alanı arttıkça basınç ne oluyordu? Azalıyordu. Ters orantı vardı. Peki G dediğimiz ağırlık arttıkça ne oluyordu? Basınç da artıyordu. Burada da doğru orantı vardı. A şıkkımızda ne diyor? Bir vagon daha eklemek. Ben vagon eklersem ne yaparım? Ağırlığımı arttırmış olurum. Ama ağırlıkla beraber aynı zamanda tekerlek sayısını da arttırdığım için bu orantılı olduğu için herhangi bir basınç artışı ya da azalışı söz konusu olmayacak. Sorumuzda daha ağır ya da yüzey alanı daha fazla olan, daha az olan gibi ifadeler kullanılmadığı için bir vagon daha eklemek. Özdeş vagon ekliyorum. Bu özdeş vagonla ağırlığımı da yüzey alanımı da sabit tutuyorum. O yüzden burada herhangi bir değişim söz konusu değil. Basınç sabit kalır. Her vagonun tekerlek sayısını üçe çıkarmak. Tekerlek sayısını üçe çıkardığım zaman tekerlek sayısı yüzey alanını gösterir bize. Buradaki yüzey alanını arttırmış oluyorum. Yüzey alanı arttıkça ne oluyordu? Basınç azalıyordu. Ben ne istiyorum? Artmasını istiyorum. O yüzden B de olmaz. Her vagonun içerisine üç Newton ağırlık eklemek. Hepsinin içerisine ben üç Newton eklediğim zaman ne yapacağım? Yüzey alanım değişmedi. Sadece ağırlığı arttırdım. Ağırlık arttıkça ne oluyordu? Basınç artıyordu. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. D'ye de bakalım. Trenden bir vagon çıkarmak. Trenden bir vagon çıkardığım zaman ilk başta eklediğimle aynı şeyi yapıyorum aslında. Birinde orantılı bir şekilde ekliyorum. Birinde de orantılı bir şekilde çıkarıyorum. Ağırlığımı da eksilttim. Yüzey alanını da eksilttim. Ve bu orantılı oldu. O yüzden hiçbir değişiklik söz konusu olmaz. O yüzden D şıkkı da olmayacak diyeceğiz. Yani cevabımız C olacak. Diğer sorumuza bakalım hemen.
Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz. Yandaki küpün yüzeye yaptığı basınç iki P'dir diyor. Ahmet bu küp ve bunların özdeş farklı renklerde küpler kullanarak hipotezin doğru mu yanlış mı olduğunu incelemek istiyormuş. Sorumuzda da diyor ki aşağıdaki verilen hangi düzenek ve açıklamasını Ahmet yaparsa hipotez hakkında doğru yorum yapmış olur. Şıklarımıza bakalım. A şıkkımızda iki tane küpü üst üste vermiş birinci düzenekte. İkinci düzenekte de üç tane küpü üst üste vermiş. İkisindeki farklı olan şey ne? Ağırlık. Ben neyi incelemek istiyorum? Yüzey alanları. Yüzey alanı arttıkça yüzeye yaptıkları basınç artar hipotezi doğru mu yanlış mı onu incelemek istiyorum. O zaman burada ağırlık farklı, yüzey alanları aynı. Yüzey alanı incelemesi yapabilir miyim? Hayır. O zaman A şıkkının bu şekilleri olmaz. Yorumuna bakmamıza gerek yok. Çünkü şekilleri uymadığı için zaten herhangi bir yorum yapamaz. B'ye bakalım. Yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Hipotez yanlıştır demiş. İlk düzenekte üç tane küp var. Yüzey alanı iki. İkinci düzenekte üç tane küp var. Yüzey alanı bir. Baktığımız zaman hemen basınç formülümüzü tekrar yazalım. P eşittir G bölü S'ydi. B'nin ilk düzeneği için ağırlığım üç küp ağırlığı. Yüzey alanım da iki. İkinci düzenekte ağırlığım üç küp ağırlığı, yüzey alanım bir. Hangisinin basıncı daha fazla? Yüzey alanı az olan. O zaman yüzey alanı azaldıkça basınç ne olur? Artar. Yani burada söylenen hipotez yüzey alanı arttıkça basınç artar hipotezi yanlış. Düzenekte bunu Ahmet doğrulayabilir mi? Evet. O zaman cevabımız Bursa olabilir. Diğer şıklarımıza da bakalım biz. C şıkkında dört tane küpü üst üste vermiş. Birinci düzenekte, ikinci düzenekte de iki tane küpü üst üste vermiş. Burada incelediği kadarıyla ne demiş? Yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Hipotez yanlıştır. B ile aynı açıklamayı yapmış. Açıklaması baktığımız zaman B'de kanıtlamıştık bunu, doğru. Ama şekillere bakalım. Şekillerde burada bir, iki, üç, dört. dört tane küp var. Yüzey alanım iki. İkinci düzenekte iki tane küp var. Yüzey alanım bir. Bunların basınçlarına baktığımız zaman buradakinin ikidir. Buradakinin de ikidir. Yani basınçları aynı. Ben burada herhangi bir basınç farklılığı gözlemleyemem. Düzeneklerim yanlış verildiği için C şıkkı doğru diyemem. D şıkkına bakacak olursak yine aynı şekilde e, küpleri sayalım. Yüzey alanlarına bakalım. Ne demiş? Yüzey alanı arttıkça basınç artar. Hipotez doğrudur. Şimdi biz zaten diğer şıklardan bu hipotezin yanlış olduğunu anlamıştık. Yine bir düzeneye bakalım. Aklımızı karıştıran bir şey var mı? Yanlış yaptığımız bir şey var mı diye. dört tane küp üst üste verilmiş burada. Birinci düzenek için dört küp üst üste yüzey alanı bir eşittir dört.
İkinci düzenek için dört tane küp var. Yüzey alanı iki eşittir iki. Burada baktığımız zaman birinci düzeneğin basıncı ikinci düzeneğin basıncından daha fazla. Yani ağırlıkları aynı, yüzey alanı az olan birinci düzenek ve birinci düzeneğin basıncı da daha fazla. Düzenek kanıtlar ama yorumu yanlış. Yorumu tam tersi olacaktı. Yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Hipotez yanlış demesi gerekiyordu. Burada sadece hipotezin yorumu yanlış. Yoksa düzenek olurdu. Ben ne arıyorum? İkisinin doğru olduğunu arıyorum. O yüzden D şıkkı da olmaz. Cevabım B olur. Katı basıncı ile ilgili sorularımız bu kadardı. Devamı için takip etmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.